İşte ben çocukluğumda ve gençliğimde bütün askeri okullarda kimin hangi inançtan, alt kimlikten olduğunu bilmiyordum. Ama şimdi bu toplum artık yavaş yavaş buraya doğru gidiyor. İbretlik de bunun üzerinde. Sunni ile Alevi uçağa biniyorlar. Yolculuk Finlandiya'ya. Bunu bilen biliyordur bu fıkrayı da. Ben yine yeri geldiği için şey yapıyorum. Sohbet biraz sonra dini konulara kayıyor. Konu Hazreti Hüseyin'e kim ihanet ettiğe varıyor. Ve tabii ki artık münakaşaya dönüyor. Münazara değil de münakaşaya dönüyor tartışma. Etraftaki bizim tribünlerde oturan seyirciler gibi hani sporcuları çok şey yaparlar ya, kışkırtırlar. Böyle bizimkiler yine kışkırtanlarla iş alevleniyor temelli. Ama hosteslerle yedek pilotların araya girmesiyle havada bir savaş önlenmiş oluyor. Uçak Helsinki'ye iniyor ve o artık havadaki korku dolu yolculuk bitiyor. Tabii ki buna sebep olanları alıp havaalanındaki polis merkezine götürülüyor. Finli polis şefi diyor ki niye kavga ettiniz? Bizimkiler diyorlar ki kavgamız Hazreti Hüseyin içindir. Şef diyor ki Hazreti Hüseyin kim? Şahit olarak hazır bulunduralım diye hemen polislere talimat veriyor. Diyor ki Hazreti Hüseyin'i getirin, tanık olacak bu, demek ki tanık. Bizimkiler hemen atılıyor. Aman efendim diyorlar, siz ne diyorsunuz? Hazreti Hüseyin Efendimiz 1300 yıl önce öldü. Öldürüldü, şehit oldu. Şehadetinde hangi tarafın sorumlu olduğunu tartışıyorduk diyor. Polis şefi bizimkilere şöyle bakıyor, bakıyor, bakıyor. Tabii ki onun anlam veremediği bir şey. Yani diyor siz 1300 sene önce vuku bulmuş bir hadise yüzünden kavga mı ettiniz? Siz kesinlikle diyor normal değilsiniz. Akıl sağlığınız yerinde değil. Ve verip veriştiriyor. Polislere dönüyor ki bunları hemen diyor ruh sağlığı merkezine götürün. Bir ruh sağlığı muayenesinden geçirilsin, ondan sonra konuya devam edelim.
Evet. Yani ben Doğu Batı diye ayırmak istemiyorum ama aydınlanmacı eğitimden geçmemiş toplumlarda bu tür akla ziyan işler oluyor. Düşünüyorum, 100 yıl Avrupa tarikat savaşları yapmış. Yetmemişler, Birinci Dünya Savaşı'nı yapmışlar. O da yetmemiş, İkinci Dünya Savaşı'nı yapmışlar. Ama hiç o yıllardan 2000 yıllık ya da 1500 yıllık önceki meseleleri yüzünden kavga edip tartışmıyorlar. Tabii ki burada ben bir fıkra daha kısaca şey yapacağım. Hani vardır ya, bir bilgiye demişler ki en çok kimi seversin? O da demiş ki terzimi severim. Demişler ki ya nasıl bir şey, bu kadar sevilecek sayılacak adam varken bu terziyi niye seviyorsun? Şöyle cevap vermiş. Evet, ben terzimi severim. Çünkü ona her gittiğimde benim ölçümü yeniden alır ama başkaları beni öyle değerlendirmez. Bir kez benim hakkımda karar verirler, ölünceye kadar da beni hep aynı gözle görürler diye cevap veriyor. Demek ki insanların zafiyeti var. Bilindiği üzere emperyalizm, alt kimlik ve inanç üzerinden ön yargılar oluşturmak için her yolu mubah sayıyor. Hiçbir ahlaki değerleri yok. Bu oluşturulan ön yargılar nedeniyle Asya'da, Afrika'da, şimdi bizim Türkiye'de de halklar hep olmadık kavgalarla barışı, huzuru, gelir adaletini bozuyorlar. Acılar ve yoksulluklar içinde yaşıyorlar ama onların zenginliklerini ve yetişmiş beyin güçlerini hep bu saydığımız ülkeler tepe tepe kullanıyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bir lafımı bitireyim. Ondan sonra soru cevap kısmında şimdi bir tarihte Obadan Ulusa diye Erol Toy'un güzel 3 ciltlik bir kitabı var.
Affedersin. Affedersin.
Orada güzel bir cümle var. Ben onu aldım. Altını çizmiştim. Defterime de yazdım. Şöyle diyor. Torunun adı Cenibe Bilge'nin. Yaşlı bir şey. Bayağı okumuş bir kişi. Diyor ki her yeni öğrendiğini bildiğinle karşılaştır.
Uyanı katla. Uymayanı tekle. Hani meyveyi teklerler ya, azaltırlar ya. Tekle, tutmazsa yargıla. Ve yine bir kime ait olduğunu tam bilmediğim bir sözde şöyle diyor. Aydın insan araştırır, yargılar, sonuca varır. Cahil, yobaz insan duyar, görür ve hükme varır demektedir. Fikirlerini körü körüne savunup değiştirmeyenler aslında hiçbir şeyi değiştiremezler. Ama değiştiremeyecekmiş gibi de avara kasnak gibi de laf ederler. Etrafımızda çok sayıda avara kasnak var. Ben görüyorum. Bu ayrı bir konu. Ön yargılarından kurtulamayanlar hiçbir insanı da zaten anlamaz. Münakaşa ederler. Münazara dediğimiz tartışmayı başaramazlar. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Biz teşekkür